Evet çocuklar, yeni bir dersimizde beraberiz yine. Bugün i sesini işleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen derse geçelim. Evet, bu sayfada demiş ki aşağıdaki varlıkların adlarını söyleyelim. İ sesiyle başlayan varlıkları boyayalım. Mesela bu nedir? Sarımsak. Bu iki. Bu çiçek diyelim ki. Bu kedi. Buna benzer bakın bir sürü şey daha var. Şimdi i sesi ile başlayan varlıkları boyayalım. Örnek veriyorum bir tane. Burada inek resmi var değil mi? İ harfiyle başlıyor. İnek, i, inek. Demek ki ne yapacakmışız? İneği güzelce boyayacakmışız. Bunun gibi ip. İp de neyle başlıyor? Yine i sesiyle başlıyor. O halde ipi de boyayacağız. Bunun gibi i ile başlayan sesleri güzelce boyuyorsunuz çocuklar. Burada da bakın iğne verilmiş, süt şişesi verilmiş, silgi verilmiş, işte kedi verilmiş, yine kitap verilmiş. Bununla i sesi başında mı, ortasında mı, yoksa sonunda mı? Bunu bulacağız. İğne derken iğne, i sesi nerede? Başta değil mi? O halde biz ne yapacağız? Baştaki kutucuğu işaretleyeceğiz. Bu şekilde silgi derken S, I, bakın i nerede? Ortada değil mi? Başta değil. Sonda silgi. Yine sonda da ne var? İ var. O halde ortadakini ve sondakini işaretleyeceğiz. Niye? Çünkü silgi. Bak hem ortada var hem de sonda var. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Neresindeyse i harfi bulup işaretliyorsunuz. Velilerinizden ne yapın? Yardım alın çocuklar. Burada da büyük i ve küçük i harflerini boyayalım demiş. Mesela bakın bir tane i harfi burada. Hemen ne yapacağız? Bu küçük i. Burada da büyük i var. Bak burada da büyük i var. Bunları ne yapacağız? Bunları boyayacağız çocuklar. Evet. Burada da Mehmet uzay elbisesini giymiş. Roketine gitmek istiyor. Roketine binip nereye gelecek? Dünyaya. Ama gitmesi için İ harfinin olduğu yolu takip edin demiş burada. İ harfi üzerinden ne yapacakmışız? Hareket edecekmişiz. O halde ne yapacağız? İ harfimizi boyayacağız. Ne kadar i varsa aynı renge boyayacağız. Bu şekilde boyayıp nereye varacağız? Rokete. Bakalım hangi yoldan, böyle mi geliyor? Bu yukarı mı gidiyor? Nereye gidiyor bu i harfi? Takip edip güzelce o yolu boyayalım ki Mehmet roketine varabilsin. Evet, geldik i sesinin öğretimine çocuklar. İ sesi şu şekilde. Bakın birinci hareket yukarıdan aşağıya doğru. Sonra ikincisi yine şöyle ufacık bir çizgi ya da bir nokta da bırakabilirsiniz. Nedir? İki hareketle biz ne yapıyoruz? İ sesini yazabiliyoruz. Yine küçük i de aynı şekilde. Bakın bu sefer büyük i'nin yarısı kadar. Onu da yine yukarıdan aşağıya doğru kadar çiziyoruz. Sonra hafiften noktasını çiziyoruz. Bu şekilde i'yi yazıyoruz. Burada hemen verilmiş zaten. Üstünden geçiyoruz. Şu şekilde yukarıdan aşağıya doğru yazıyoruz.
Şöyle bir çizik atıyoruz. Bakın i'mizi yaptık. Burada da küçük i var. Yine aynı şekilde ne yapıyoruz? Yukarıdan aşağıya doğru yapıp şöyle işaretimizi koyuyoruz. Bu şekilde siz bu satırları dolduruyorsunuz çocuklar. Hemen geçelim. İ sesiyle ilgili bakın bunları birleştirip hece oluşturalım demiş. Şimdi il. Bakın i ile l'yi birleştirmiş. İ artı l eşittir ne? İl. İ, L, il. İl, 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 il diye ne yapacaksınız? Bu satırın üstünden geçeceksiniz. Sonra kendiniz buraya il, il, il yazacaksınız. Hemen geçelim buraya. Kelime oluşturalım, okuyalım, yazalım. Şimdi birinci hecemiz ne? İ, L, il. Artı bir de L, E vermiş. L, L. İ, L. İlle. Bakın burada ildi, burada L'ydi. Beraber gelince ille. İlle. İki tane L yan yana gelmiş. İlla. İlla. İlke. İlke. Gördünüz mü? İki heceden oluşuyor. Bunlar birinci hece, bunlar ikinci hece. Beraber gelince bakın ille, illa, ilke. Siz ille, ille, ille diye yazıyorsunuz. İlla, illa, illa diye buraya yazıyorsunuz. İlke, ilke, ilke diye buraya yazıyorsunuz. Şimdi cümleleri okuyalım, yazalım. İlke, illa, lale, al. Bakın. İlke, laleli nedir bu? Laleli. Bu ne? Çanta mı? Çanta al. Şimdi siz bunun aynısını buraya yazacaksınız. Bunun aynısını buraya iki defa yazıyorsunuz. Bunun da aynısını buraya iki defa ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz çocuklar. Hece ve kelime oluşturalım, okuyalım, yazalım. Evet. İ artı bir de K var. K'yı daha önce görmüştük. Unutmadınız değil mi? Tekrar edin derslerinizi. Her gün tekrar edin öğrendiğiniz harfleri. Bir yere yazın. İ artı K, ik. İk, ik, ik diye. Buraya ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz. Bu sefer tersten vermiş. K'yı önce sonra i'yi. Ki, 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 ki diye. Buraya böyle yazıyorsunuz çocuklar. Ki artı l. Kil. Bak kil olmuş. Kil, kil, kil diye yazıyorsunuz. İ artı ki. Ne olur? İ, ki. K, ki. K, ki. Buraya böyle şekilde buraları dolduruyorsunuz çocuklar. Hemen geçelim buraya, yine aynısı var. L artı i eşittir li. Li, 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 li diye buraları doldurup yazıyorsunuz. Şimdi ses ve heceleri birleştirip kelime oluşturalım demiş. Yine aynı şekilde i artı li, ili, ili. E artı li, eli. El artı li, elli. Bakın elli. İki tane li var. Okuyuşa dikkat edelim. Elli. A. Burada da li var. Ali. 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 Elli. Lale. Al. Aynısını buraya iki defa yazıyorsunuz çocuklar.
Li artı k. Lik. Leyk. Lik. Lik. Lik diye ne yapıyorsunuz? Buraları dolduruyorsunuz. İlik. İlik. İlik, ilik, ilik diye şu şekilde satırı dolduruyorsunuz. Keklik. Keklik, keklik diye burayı dolduruyorsunuz. Ki artı k. Nedir? Kik. Kik, kik diye buraları dolduruyorsunuz. Kekik. Kekik nedir? Bir tane ottur, değil mi? Kekik, kekik. Biz ne yapıyoruz? Kekiği yemeğimize de koyuyoruz. Kekik kelimesini unutmayalım. Bu şekilde kekik. Burayı böyle dolduruyorsunuz. Ali, keklik al. Bakın bu sefer keklik oldu. Kekik değil, keklik. İlke, kekik ne yap? Ele. Bu şekilde buraları dolduruyorsunuz çocuklar. Geçtik bu sayfaya. Hecelerden kelime oluşturup yazalım. Bakın bir sürü kelime verilmiş, şey hece verilmiş. Ne yapacağız? Bunları birleştireceğiz. L, K, L. Bak ne oldu? Buraya L, K, L, lekeli yazacağız. Nedir mesela? Ali'nin gömleği lekeli. İlikle, ilikle. Mesela Ali düğmeni ilikle, ilikle. Bunun gibi bak A, I, L. İkili, ikili. Bu şekilde buraya yazıyorsunuz. Bunları buraya birleştirip yazıyorsunuz çocuklar. İlke, lekeli gömlek, ilikle. Bakın İlke'nin neymiş? Lekeli gömleği varmış ve bu gömleği ondan iliklemesini istiyorlarmış. Düğmelerini iliklemesini, yani önünü kapatmasını istiyorlarmış. Bu şekilde siz de aynısını buraya yazıyorsunuz. Ali ile İlke aile. Ali ile İlke neymiş? Aileymiş, değil mi? Aynısını buraya yazıyorsunuz çocuklar. Evet, burada bazı neler verilmiş? Heceler verilmiş, hatta kelimeler verilmiş. Aşağıdaki panoda her kelimeden kaç tane var? Yuvarlak içine alarak sayalım. Hmm, mesela il var. İli ne yapacağız? Yuvarlak içine alalım. Bunu da yuvarlak içine aldık. İl. üç tane il oldu. dört tane oldu. Bakın dört tane il var. Hemen buraya geleceğiz. Nerede il? Ha, burada. O halde ilin üstüne ne yazacağız? dört yazacağız çocuklar. Niye? Çünkü dört tane var. Bakın aileden iki tane varmış. Aile birisi burada, birisi burada. Bak aile, aile, aile. Başka var mı? Yok. Bak iki tane olduğu için üstüne iki yazmışlar. Siz de ileyi, elliyi, iliki, kekiki bulup kaç tane kekik var mesela? Bakın bir, iki, üç, dört bak var. Kaç tane varsa ondan bulup ne yapacaksınız? Üstüne yazacaksınız. Evet, sonra bakın kelime sayısı kadar kutuyu örnekteki gibi boyayalım demiş. Aile. Aileden kaç tane var? Bak bir, iki tane var değil mi? O halde bir kutu, iki kutu ne yapmış? İşaretlemiş. İleden kaç tane var? Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane. beş tane var. O halde bir, iki, üç, dört, beş tane kutuyu neye boyuyoruz? Sarıya boyuyoruz değil mi? Sarıya boyuyoruz. elliden kaç tane kutu varsa pembeye boyuyoruz. İlikten kaç tane varsa bak yeşil renge boyuyoruz. Tamam. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Kutuları dolduruyorsunuz çocuklar. Hemen geçelim diğer, diğer sayfamıza. Evet, burada Ali, elli, elli, kekik, ilik, lila verilmiş. Bakın kelebeğin üstünde kelimeler var. Ali'den kaç tane var? Bak Ali bir tane burada, bir tane burada. Başka var mı? Evet, burada da var, burada da var. Bak Ali olan yerleri ne yapacakmışsınız? Sarı renge boyayacaksınız çocuklar. Sonra Ali kelimesinden kaç tane varsa mesela dört tane mi var? dört tane. Bakın bulalım hele sizinle beraber bir tanesini. bir. Burada başka Ali var mı? Yok. Burada evet iki tane, üç tane, dört tane, beş tane. O halde Ali'nin altına beş yazıyorsunuz. Niye? beş tane, beş defa var değil mi? Burada beş kere yazılmış. Ve Ali olan yerleri siz ne yapıyorsunuz? Ali olan yerleri sarıya boyuyorsunuz. Eli olan yerleri yeşile, bakın maviye, bu şekilde renkler verilmiş. Farklı farklı renklere boyuyorsunuz ve kaç tane varsa onları yazıyorsunuz. Evet, kelimeleri okuyalım demiş. Kelimelerden kaç heceden oluştuğunu bulmak için el çırpalım. Kelimeleri okurken çene hareketlerimizi kontrol edelim. Kelimelerin hece sayısını yazalım. Kelimeleri hecelerine ayıralım. Evet, bakın elli. Elli. O halde ne var? İki heceden oluşmuş değil mi? Bakın burada da iki hece yazmış. Evet, hecelerini ayırma. O halde el, bakın bu şekilde, bu şekilde el artı li. Ne oldu? El, li. Bakın i'nin noktasını da yazalım. El, li. Bakın hecelerini ayırdık. Siz de bu şekilde bunları kaç tane heceden oluştuğunu yazacaksınız ve ne yapacaksınız? Hecelerine ayıracaksınız çocuklar. Evet, bu şekilde bu sayfayı da bitirdik. Hemen geçelim diğer sayfamıza. Evet, bakın çocuklar burası önemli. Öğrendiklerimizi uygulayacağımız kısımlara geldik şimdi. İlke. İlke, un, ele. Bakın un torbası var burada. Un, ele. İlke, keke, bak süt, ekle. Bunun gibi siz de bunu bu şekilde ne yapıyorsunuz? Buraya aynısını geçiriyorsunuz çocuklar. Bunun aynısını buraya yazıyorsunuz. Ve geldik diğer sayfaya. Diğer sayfada da bakın Al'la başlıyor, ilikle ile başlıyor, elle ile başlıyor. Bunları çocuklar birkaç defa okuyun ve bunları ne yapıyorsunuz? Defterinize yazıyorsunuz. Bakın bir, iki, üç tane metin verilmiş. Bunları defterinize kesinlikle yazıyorsunuz. Unutmuyorsunuz. Evet, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.